Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hemşirelik Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisi Dilara Sütcü. Şu an sizlere TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz A kapsamında yaptığımız projemizin sözlü bildirisini yapıyor bulunmaktayım. Bu projeyi proje yürütücüsü olarak ben, Gizem Ekici, Büşra Kahraman Bozaba ve Seyit Enes Kılınç arkadaşlarımla Büşra Altınel hocamızın danışmanlığında yürütüyoruz. Proje başlığımız üniversite öğrencilerinin bedensel duyum algıları ve dijital sağlık okuryazarlığının siberkondri düzeyleriyle ilişkisi. Dijital teknolojilerin gelişmesiyle sağlık bilgisine erişim kolaylaşmış, ancak bireylerin yanlış bilgiye maruz kalma riski de artmıştır. Bu nedenle dijital ortamda bilgiye ulaşıp değerlendirme becerisini ifade eden dijital okuryazarlık sağlık alanında kritik bir kavram haline gelmiştir. Dijital okuryazarlığı düşük bireyler yanlış bilgilerden daha fazla etkilenirken, yüksek dijital okuryazarlığa sahip olanlar daha bilinçli sağlık kararları verebilmektedir. İnternetten sağlık araştırması yaparken kaygının artmasıyla ortaya çıkan siberkondri, özellikle gençlerde yaygınlaşmakta olup bedensel duyum algısı bu durumu etkileyen önemli bir faktördür. Bu çalışma, üniversite öğrencilerinde bedensel duyum algısı, dijital okuryazarlık ve siberkondri arasındaki ilişkiyi inceleyerek dijital çağda sağlık davranışlarını anlamaya katkı sunmayı amaçlamaktadır. Amacımız, üniversite öğrencilerinin bedensel duyum algıları, dijital sağlık okuryazarlığı ve siberkondri düzeylerinin belirlenmesi ve bedensel duyum algıları ve dijital sağlık okuryazarlığının siberkondri düzeyleriyle ilişkisini belirlemektir. Hedeflerimiz, üniversite öğrencilerinin bedensel duyum algıları, dijital sağlık okuryazarlığı ve siberkondri düzeylerinin belirlenmesi, üniversite öğrencilerinin bedensel duyum algıları, dijital sağlık okuryazarlığı ile siberkondri düzeyleri arasında ilişkinin belirlenmesi, üniversite öğrencilerinin sosyodemografik özellikleri ile siberkondri düzeylerinin farklılaşmasının belirlenmesi ve üniversite öğrencilerinin siberkondri düzeylerinin belirleyicilerinin saptanması. Üç tane araştırma sorumuz bulunuyor. Birincisi, üniversite öğrencilerinin bedensel duyum algıları, dijital sağlık okuryazarlığı ve siberkondri düzeyleri nedir? İkincisi, üniversite öğrencilerinin sosyodemografik özellikleri ile siberkondri düzeyleri farklılaşmakta mıdır? Üçüncüsü, üniversite öğrencilerinin bedensel duyum algıları, dijital sağlık okuryazarlığı ile siberkondri düzeyleri arasında ilişki var mıdır? Yöntem kısmımıza gelelim. Bu araştırmanın tasarım türü tanımlayıcı ilişki arayıcı türdedir. Araştırma evreni Selçuk Üniversitesi Alaaddin Keykubat Kampüsü'nde yer alan İletişim ve Hemşirelik Fakültelerinde öğrenim gören öğrenciler oluşturacaktır. iki bin yirmi beş yirmi altı eğitim öğretim yılında belirlenen kampüste Hemşirelik Fakültesi'nde sekiz yüz doksan bir, İletişim Fakültesi'nde bin dört yüz yirmi bir kayıtlı öğrenci bulunmaktadır. Evreni bilinen örnek grubuna göre yüzde doksan sekiz güven aralığı, yüzde beş hata payı ile minimum örnek büyüklüğü dört yüz kırk iki olarak hesaplanmıştır. Gelişigüzel örnek seçim yöntemiyle minimum örnek büyüklüğüne ulaşılması hedeflenmektedir. Veri toplama araçlarımız bu çalışmada veri bilgi formu ek üç olarak, bedensel duyumları abartma ölçeği ek beş olarak, dijital sağlık okuryazarlığı ölçeği ek dört olarak ve siberkondri ciddiyet ölçeği kısa formu ek altı olarak kullanılmıştır. Bedensel duyumları abartma düzeylerinin belirlenmesinde Güleç et al. iki bin yedi tarafından geçerlilik ve güvenilirlik çalışması yapılan bedensel duyumları abartma ölçeği kullanılmıştır. Ölçek tek boyut, on madde ve beşli Likert yapıdan oluşmaktadır. Bedensel duyumları abartma ölçeğinin Cronbach alfa değeri sıfır nokta altmış sekiz olarak belirtilmiştir. Ölçekten elde edilebilecek toplam puan en küçük on ve en yüksek ellidir. Ölçekten alınan puanın artması yüksek aleksitimik belirtileri gösterdiği belirtilmiştir. Dijital sağlık okuryazarlığı ölçeğinde, ölçek bireylerin yeni teknolojik gelişmelere uyum sağlama yeteneğini ölçmektedir. Türkçe geçerlilik ve güvenilirlik çalışması Çetin ve Gümüş tarafından yapılmıştır. Ölçek toplam on sekiz madde ve altı boyuttan oluşmaktadır. Bu boyutlar bilgi arama, güvenilirliğin değerlendirilmesi, ilgi düzeyini belirleme ve içerik eklemedir. Dörtlü Likert derecelendirilmesi kullanılmaktadır. Yani dört oldukça kolay, üç kolay, iki zor, bir oldukça zor şeklinde. Yön bulma becerileri ve gizliliğin korunması alt boyutları için ters kodlanmış dörtlü Likert tipi derecelendirilmesi kullanılmaktadır. Yani hiçbir zaman dört, nadiren üç, arada sırada iki, sık sık bir olması olacak şekilde. Ölçek toplam puanlaması ve değerlendirmesi bir ila dört arasındadır. ikiden düşük olanlar düşük, iki ila üç arası orta, üçten büyük olanlar yüksek dijital sağlık okuryazarıdır. Ölçeğin genel güvenilirliği için bulunan Cronbach alfa sayısı sıfır nokta sekiz yüz doksan altıdır. Ölçek bireyin davranış ve endişelerini ölçmek amacıyla geliştirilmiştir. Söyler ve Ark tarafından ülkemiz için geçerlilik ve güvenilirlik çalışması yapılan bu ölçek, beşli Likert ölçek tipindedir. bir asla, iki kısmen, üç arada bir, dört çoğunlukla, beş her zaman şeklinde değerlendirilir. En düşük puanı on iki, en yüksek puanı altmıştır. Yüksek düzey puan siberkondri şiddetini gösterir. Ölçeğin Cronbach alfa iç tutarlılık katsayısı sıfır nokta seksen altı olarak tespit edilmiştir. Verilerin analizine baktığımızda araştırmanın verileri Statistical Package for the Social Sciences dediğimiz paket programında değerlendirilecektir. Veriler sayı, yüzde, ortalama ve standart sapma şeklinde özetlenecektir. Verilerin normal dağılıma uygunluğu Kolmogorov-Smirnov testi ile değerlendirilecek. Normal dağılım gösteren veriler parametrik testler, normal dağılıma uymayan veriler nonparametrik testlerine analiz edilecektir.
Elde edilen sonuçların değerlendirilmesinde yüzde doksan beş güven aralığı ve P küçüktür sıfır nokta sıfır beş, yani yüzde beşten küçük yanılgı düzeyi dikkate alınacaktır. Etik boyutuna geldiğimizde, çalışmaya başlamadan önce Selçuk Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi Girişimsel Olmayan Klinik Araştırmalar Etik Kurulu'ndan Etik Kurul izni, Selçuk Üniversitesi'nden kurum izni alınacaktır. Araştırmaya katılacak olan bireylerden bilgilendirilmiş onam alınacaktır. Dinlediğiniz için teşekkürler.